Şu anda burayla ilgili son 2 haftalık periyot içerisinde yapılması gereken çalışmaları seri şekilde yaptı ve yol hali hazırda ayrımlı bir yol haline dönüşmüş durumda. Bu yapılırken aynı zamanda kavşaklar da gerektiği şekilde, olması gerektiği şekilde ele alındı. Artık Hasankeyf'teki çalışmaları tamamlamaktır. Müteahhit firmamız bununla ilgili Eylül ayı sonunu bizlere işaret etti. İnşallah Eylül ayı sonu itibariyle Hasankeyf yolumuzda artık trafiği çift yönden verme imkanımız olacak. Ve hemen akabinde de bizim Beşiri yolunu da daha önce ifade ettiğimiz gibi, yani kenarında hem servis yolu olan, yani servis yolundan kaydetmiş olduğumuz araçların her iki yönden de araçların dikey trafiğe hiç maruz kalmadan önce yan yola girecekleri ve yan yoldan da ayrımlı yola, duble yola geçiş yapacakları son derece güvenlikli bir yol. Aynı zamanda bisiklet yolu da dahil olmak üzere gerçekten standartları, Türkiye'deki standartları en yüksek olan yollardan bir tanesi bizim Beşir yolumuzda, organize sanayi yolumuzda inşa edilmiş olacak. Ve ümit ediyoruz ki bu yolda bittiği zaman bir tarafından Hasankeyf yolu işte Eylül ayı sonunda bitiriyor. Ve bir tarafından bizim Diktepe Diyarbakır yolumuz çalışmalar devam ediyor. Köprü inşaatı İnşallah da bu sene köprü inşaatımız da bitecek ve diğer tarafından Beşiri yolumuzda bu da bittiği zaman Batman'ı dört bir tarafından yollarımızı üst standartlarda kavuşturmuş olacağız.
Köprü inşallah bitireceğiz.
Ve diyebiliriz ki işte bizim bir 40 metrelik yolumuz var. 2 adet yüzük yol. Bu bir tanesi Batman'ı gene çepeçevre kuşatacak olan belediyenin yapacağı bir yoldur. İkincisi de uzun vadeli diğer duble yol ağıyla gene kuzey bağlantılarını sağladığımız zaman bizim çift çemberli bir Batman'da yol ağını da bitirdiğimiz zaman ilerleyen zaman içerisinde Batman'ın trafik problemi de kalmayacaktır. Yani bu öyle güzel bir sistematik olacak ki karayolu anlamında çok daha güvenli ve aynı zamanda trafik sıkışıklığının olmadığı bir yol sistematiğine doğru, bir master plana doğru inşallah Batman'ı ilerleyen zaman içerisinde hem gelişiminin de önünü açacaktır bu. Pek çok gelişim, yani hem şehir gelişimi ama aynı zamanda ihtiyaç duyulan endüstriyel alanların, sanayinin de uygun ve kaliteli ve nitelikli şekilde gelişiminin de önünü açan bir perspektife de inşallah Batman'da bu şekilde kavuşturmuş olacağız.